Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yüz on iki Acil Komuta Merkezi'ni ziyaret esnasında iki bin yirmi bir yılında doğan ilk bebeğin ailesini görüntülü arama yöntemiyle tebrik etti.
iki bin yirmi birin bebeği bir kız çocuğu oldu.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde dünyaya gözlerini açan bebeğe İsra Nur ismi verildi.
Rabbim bağışlasın.
Tabii İsranur hocam.
Efendim?
İsranur.
İsra Nur.
Evet.
Rabbim bağışlasın.
Amin, çok sağ olun hocam.
Aslında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bebeği ve ailesini hastanede ziyaret edecekti. Fakat koronavirüs önlemleri gereği her yıl başında gelenek haline alan ilk doğum ziyareti bu yıl gerçekleşemedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı biliyorsunuz. Daha doğrusu bu noktada önerisi üç ve beşe kadar tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bakan Koca rutinin dışına çıkarak bir değişiklik yaptı. Bebeğin ailesini görüntülü arama yöntemiyle arayarak tebrik etti.
Biz biliyorsunuz yılbaşılarını daha çok ziyaret ederek e, geçirmeye çalışıyoruz. Bugün sizleri ziyaret etmek isterdim ama pandemi sebebiyle, salgın sebebiyle, e, kısıtlamalar nedeniyle tedbirlere uymak zorunda olduğumuz için sizleri ziyaret edemedim. Teknolojinin bu marifetiyle sizleri tebrik, tebrik etmek istedik.
Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Çam ve Sakura Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Emin Kalkan da İsra Nur bebeğin sağlık durumu hakkında Bakan Koca'ya bilgi verdi.
Sağ olun efendim. İsra Nur bebek üç kilo altmış beş gram olarak az önce dünyaya geldi.
Normal sezeryan.
Efendim normal doğum, ailenin beşinci bebeği, beş bebekleri de normal doğum. Miadında doğan gayet sağlıklı bir bebek.